Sesleriyle tüm dünyaya meydan okuyabilecek olduğumuzu gösterecek olduğumuz dakikalar başlıyor. Güçlü alkışlarınızla, güzel alkışlarınızla Ozanlar Mehteran, Samet ve tüm arkadaşlarımız huzurlarınızda.
Teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun, var olun. Ey arştan ayet ayet Kur'an indiren, böyle bir aleme Habibini rahmet olarak gönderen, bizleri iman ile, İslam ile şereflendiren Yüce Rabbimize hamdolsun. Mehteran Türkler geliyor. Haydi. Ya Allah!